Merhaba arkadaşlar, YANKİ_TUBER'a hoş geldiniz. Bugün kelime avı oyununu oynayacağız. Bu, şimdi elma artı B S eşittir kaçtır? Sonuç elmastır. Sinek artı kuş eşittir nedir? Sinek kuşu. Yarış artı araba eşittir nedir? Ev artı et kelimesi eşittir ne kelimesidir? Kitap artı raf nedir? Kilit artı kapı nedir? Arkadaşlar videomuz bitti. Abone ve beğenirseniz sevi- seviniriz. Zaten iki beğenimiz var. Hoşça kalın.